Evet arkadaşlar, bu iki yakışıklı birazdan Şimşek McQueen'da PlayStation 5'te kapışacaklar. İkisine de başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Evet. Evet.
Ne söylemek istiyorsunuz?
<laughs> Canınızı sağlığı.
İyi olan kazansın.
Tamam.
Birbirinize başarılar dileyin.
Sana başarılar diliyorum.
Evet, şu anda son ayarlar yapılıyor. Büyük kapışmaya birazdan hepimiz ortak olacağız. Hangi arabayı seçiyorsunuz bakalım?
Ben bunu seçeceğim. Ben de bunu seçeceğim.
Şimdi Şimşek McQueen Yuşa mı?
Hayır.
Tunahan. Mater'da Yuşa. Evet, çok güzel. Kornası falan ayarlandı. Her şeyi tamam. Yarış için çok az sayılar, saniyeler kaldı. Evet, yarışın yapılacağı konsept çok güzel. Son saniyeler. Birazdan büyük mücadele başlayacak.
Diyelim.
Bakalım Yuşa mı üstte, Tunahan mı üstte? Evet.
Ben alttayım. Ben alttayım.
Evet, Yuşa altta, Tunahan üstte. Yarış başladı. Evet. Çok hızlı bir yarış oldu. Tunahan'la Yuşa şu an kafa kafaya. O bomba attı Yuşa. Tunahan biraz önde olsa da Tunahan mesafeyi açtı. Evet. Evet, Yuşa gidiyor. Yuşa bakalım bomba atacak mı? Müthiş bir bomba aldı ve bombayı attı. Tunahan'ı geçti Yuşa. Evet, Tunahan'dan Yuşa'ya bomba geldi. Şu anda yarışmayı kim önde götürüyor?
Uy, silah attı.
Şu an yarışmayı Yuşa önde götürüyor. Tunahan bir tık arkada. Tunahan müthiş bir yere çarpış izledik. Evet, bakalım bu yarışmanın sonunda kimin kazanmasını istiyorsunuz? Benim gönlüm hak edenden yana. Kim hak ediyorsa, kim güzel oynuyorsa o kazansın.
<laughs> Lan kim bomba attı bana? Ben attım.
Yuşa'dan Tunahan'a gizli bir bomba.
Bomba, bomba mı? Gizli bomba.
Gizli bomba attı. Görünmedi.
Ay ben gittim ya.
Nereye gittin Yuşa? Çabuk bakalım kim kazanacak? Ben de çok heyecanlıyım. Bu yarışmayı kimin kazanacak? Oo, bombaya bak. Bu yarışmada bomba atılıyor olması da oyuna bir güzel bir heyecan kazandırmış.
Ama bana Turan bomba atıyor.
Oyunun cilvesi bu. Yani bu oyunda böyle.
Hile baba, hile.
Hile değil. Bu oyunun özelliklerinde bu. Sen de ona bomba atabilirsin. Bunları bu seçenekleri kullanmanız lazım.
Ya.
Bak sen ona bomba attın. Evet, şu an Tuna ile Yuşa yan yana gidiyor. Arada çok büyük mesafe yok. Yarışı herkes kazanabilir.
Yani kazanmamak. Ama ben bayağı kazanmak istiyorum.
Kazanmak istiyorsan o zaman mücadele göstereceksin.
Mücadele nasıl biliyor musunuz? Abime böyle bir bomba attı. Ya.
Evet, Tunahan yine bir bomba attı. Evet.
Ondan sonra.
Oo,
Hadi.
Tunahan da bomba.
Yeter artık.
Oo, ama siz bomba atıyorsunuz birbirinize, yarışmıyorsunuz ki.
Hayır.
Yarışarak bomba, bunu kralı böyle.
Öyle mi? Hem bomba atıp hem yarışmak mı?
Oyunun kralı. Evet. Bunun kralı böyle.
Burada ezer.
Burada eder mi? Böyle
Lan lan. Bittin oğlum sen.
Tunahan yan yan gitmeyi keşfetti ya.
Ama ben abime bomba attım.
Sen bittin Tunahan, sen bittin.
Ben bittim abicim. Ben bittim.
Lan bana taramalı silahla sıkıyor.
Kim o? Tunahan mı sıktı?
Evet.
Taramalı silahla beni tarıyor.
Sen de ona bomba at. At bombayı. Patlat onu.
Yani yanımda değildi ki ben.
Ya yani önünde işte.
Baba hayır, onlar başka birisi.
Ay Allah. Nasıl oluyor ya?
Lan bana kim bomba attı? Allah Allah Allah.
Hayda. O Tunahan değil miydi ya? Tunahan'dı.
Tunahan geçti beni işte.
Ağzıma çamur gelmiş benim.
Ben kazandım.
Kim kazandı? Mater kazanmış. Evet. Mater kazanmış.
Ben kazandım. Kim kazanmış?
Evet, yarışmanın galibi Yuşa. Ama Tunahan da çok güzel bombalar attı, mücadele etti.